Merhaba arkadaşlar. Bir yeri <laughs> tesadüfen gördüm. Geçiyordum şimdi. Burası hep evler, yerlerdi. Ama her yeri yıkmışlar. Yeni dönüşüm yapıyorlar. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bittiğinde de inşallah çekerim. Görüyor musunuz? Dükkanlar vardı, evler vardı. Herhalde pansiyon tarzı pansiyonlar vardı. Oralarda yıkılıyor. Görüyor musunuz? Allah kolaylık versin çalışanlarımıza. Burayı güzel bir alana çevirecekler galiba. Güzel bir şey olacak diye düşünüyorum. Bitmiş olduğunda tekrar size bir video atarım. İnşaat işi. <laughs> Bakın bu önünden. Arkaya gitmedim. Bayağı bir işçiler var. Böyle kapatmışlar. Bakalım bir de öbür taraftan ne çıkacak. Burası zaten otobüs durağımız. Buralardan çok geçerdim zamanında. Dediğim gibi arkada dükkanım vardı. Hayırlısı bakalım. Evet. Burası da park. Bu taraftan da böyle gözüküyor. Oho, demirlere bakar mısınız? Böyle videolar da lazım biraz, değil mi? Hep doğa, manzara, güzellik olmaz. Biraz da inşaatlarla ilgili çekelim. Böyle işte. Yıkılmış bir şekilde. Bu aralar vallahi ambulansların sesi de hiç. Allah'ım sonumuzu hayretsin. Sürekli bir hastalık vaka. Evet arkadaşlar. Bu yıkımla ilgili de ay şu ne güzel bir fotoğrafmış. Sizle de paylaşayım bak. Resim yapmışlar. Fermuar çekiyor, yarı açık ve içinden şelale su akıyor. Harika ya, çok güzel. Ellerinize sağlık kim yaptıysa. Aa, bir de burada varmış bir şey. Yıkımın <laughs> arkasından böyle güzel doğa şeyleri güzel geldi bence. El emeği.
Bunlar bir emek, emek. Ellerinize sağlık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha güzel videolarla karşınıza çıkmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.